Bunlar uydurma şeyler. Bunlar uydurma şeylerdir. Mehdi, Deccal falan böyle uydurma şeylerdir. Hadi, hidayete erdiren, kurtarıcı manasında. Böyle birisi yok. Böyle birisi yok. Mehdi gelecek mi? Valla Mehdi adında birisi eskiden geliyordu buraya ama epey zamandır gözükmüyor. Sen derdin ne kardeşim? Sen Mehdi ile İsa'nın gelmesiyle ne alakan olur? Gelse ne yapacak? Müftülükteyken gelir bana sorarlardı, Mehdi gelecek mi? Vallahi bilmiyorum, eğer gelecekse bizim çaycıyı çağırırdım, çay kaldım, Mehdi geliyormuş, bir bardak çay hazırla. Ne olacak yani?
Mehdi geç kaldı. Eğer gelecektiyse şimdiye kadar ne bekliyor? Artık dünya İslam'a koşuyor. Güzel şeyler yaşanıyor. Mehdi bence geç kaldı. Ya geçti, biz görmedik.
Evet.
Kıyamet kopması lazımdı, kopmadı. Ya geç kaldı, bir daha gelmesin. Ya geç kaldı, bir daha gelmesin.
Peki, ben size çok teşekkür ediyorum.
Herkes bir Mehdi olsun.
Kur'an-ı Kerim'in hiçbir sayfası Mehdi'nin varlığını ima dahi etmez. Koşturuyorlar, yok Mehdi gelecek, yok şöyle olacak, yok sakalı şöyle, yok saçı böyle, yok böyledir, tipi şöyle. Bu kadar abes, bu kadar yanlış bir şey olamaz. Maalesef bu düşünce çok tehlikeli bir düşüncedir. Mehdi gelmez düşüncesi. Bu düşünceden temizlenmek gerekiyor. Kur'an'da yoktur, Buhari Müslim'de yoktur, İmam-ı Azam'da, Maturidi'de, Eşari'de yoktur, sahih kaynaklarda yoktur, hatta ve hatta Ehl-i Sünnet'te de yoktur. Ehl-i Sünnet Şiilikten kapmış bunu. Mehdi kavramı yanlıştır, İslam'da yoktur.
Öbür taraftan bizde Kur'an-ı Kerim'de daha sonra gelecek bir kurtarıcı düşüncesi yok. Bakın bu önemli.
Mehdi hakkında. Mehdi'nin başı hizasında bir bulut olacaktır. Buluttan bir melek bu Mehdi'dir sözünü dinleyiniz diyecektir. İşte bulut mu? Buluttan birisi mi sesleniyor? Yok. Hicri olarak 15. asırdayız. Yani en azından 5 asır var daha Hazreti Mehdi'nin gelmesine zaman. Yani şimdi Deccal Meccal falan yok. İbn Hacer Mekki Hazretleri 200 kadar Hazreti Mehdi'nin alametlerini saymakta. Alameti Mehdi'nin kitabında 200 kadar alametleri bildirilmektedir. Bunların hiçbirisi yok.
Kıyamet alameti diye bir şey yok.
Ben Mehdi'nin bir şahıs falan gibi bu şekilde ortaya çıkacağını düşünmüyorum. Bu tür şeylerden de rahatsız oluyorum. Yani. Mehdi inecek dediniz mi herkes burada Mehdi arar. İçimizde birkaç tane Mehdi olabilir şu an.
Mehdi bekleme hastalığı en büyük hastalıklardan biridir. Sürekli Mehdi gelecek gelecek diye asırlardır oyalanıyorlar. Bırakın böyle şeyleri ya. Şimdi ortada ne Deccal var, ne Hz.İsa var, ne Yecüc Mecüc var, <laughs> ne büyük alametler var, ne Dabbetül Arz var. Mehdi niye doğsun? Biz Mehdi filan beklemiyoruz. Ama ne Mehdi var şu anda, ne Mesih vardır. Sen Mehdi bekleme.
Televizyon ekranlarında kıyamet geldi gelecek, Mehdi geldi gelecek, Deccal indi, Yecüc Mecüc, böyle gereksiz şeylerle sizi meşgul ediyorlar. Bana çok ya böyle gereksiz şeylere kendinizi meşgul etmeyiniz. Mehdi'nin alametleri kıyamete yakın dönemde olan şeylerdir. Yani şu anda uzak olan şeylerdir.
Kıyamet henüz çok. Çünkü herkes namaz kılıyor şu anda. Camide de namaz kılınıyor. Mehdi oturup bekleme son derece sakat bir anlayış. Bugün Mehdi olsaydı herhalde Mehdi'yi görürdük. Bugün Mehdi olsaydı Hz.İsa da olmalıydı. Bugün Mehdi olsaydı bu olağanüstülüklerin tümünün yaşanıyor olması lazımdı. Bugün Mehdi olmuş olsaydı Deccal de olması gerekirdi.
Mehdi ister gelsin ister gelmesin. Mehdi'nin gelişi, zamanı, şekli, şemalı belli değildir.
Kıyamet alameti var mıdır yok mudur?
Bizi ilgilendirmez.
Allah bizi o günlere de bırakmasın. Neden? Felaket günler. Girecek delik aranacak günler. Bak elhamdülillah konuşuyoruz, hadis okuyoruz, namaz kılıyoruz. Dua öyle yakın değil yani. O devirler yok elhamdülillah. Nereye gidersen git Müslümanlar saygın yine.
Onun son 7 senesinde İsa Aleyhisselam'ın nüzulü koy üstüne 40 daha. Ondan sonra bir güneş batıdan doğmadan da 120 sene var. Şu andaki hesap hala Hazreti Mehdi'nin çıkmamış olmasından kesinleşiyor ki benim anladığım yine 1700'ün başlarına geliyor bu durumda Hazreti Mehdi'ler. Yani 1700'ün başlarına geliyor. Şimdi kaçtayız? 1400'ün başındayız yani 35. Ve dolayısıyla 1700'lerin başında Hazreti Mehdi gelse bile kıyametin kopması yine ondan 200 seneye doğru gidiyor.
İşte Mehdi gelecek, her şeyi bitirecek. Bunlar bizi bir yere götürmez aziz kardeşim. Bu tür meselelerin arkasına takılarak insanlar toplumda huzursuzluk çıkarmasın.
Yani Mehdi nereden çıkmış? Bu 100 senede Mehdi çıkmayacak. Ben bunu ilan ediyorum. Ta kaç yüz seneler var.
Mehdi Aleyhisselam gelmedi. Ama Hz.İsa da henüz gelmedi. Hazreti Mehdi de henüz gelmedi.
Gelmeyecek, gelmeyecek. Hiç yalandan beklemeyin. Gelmeyecek. Gelmeyecek. Asla ve kata böyle bir şey yok. Yok. Madem biri gelecek, Hz.Muhammed gelsin. Eğer bir iş yarım kaldıysa tamamlamak ona yakışır. Ama o da öldü. Demek biri gelmeyecek. Gelen geldi kardeşim. Daha başka bir şey gelmeyecek.